Gençler merhaba. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim. İlk iki videoda tekrar sınava gireceğimden, hatta 33 yıl sonra tekrar sınava gireceğimden ve haftalık 20 saatlik bir programla hiç paralı kaynak kullanmadan ilk 13.000 hedefini ortaya koymuştum. Benim ikinci hafta çalışmam bitti. Bu videoda da bu hafta neler yaptım bunu özetlemeye çalışacağım size. Hazırsanız hadi başlayalım. Türkçe ve paragraf benim yüksek önceliğimdi. Öyle işaretliyordum bu çalışma planıma. Bakın burada belirtiyorum bunu. Dolayısıyla her gün 10 tane paragraf sorusu çözmeyi kendime hedef koydum. Bir rutin olarak, günlük rutin olarak bunu belirledim. Kahvaltıdan sonra ilk masaya oturduğumda ilk yaptığım şey 10 tane paragraf sorusu çözmek. Size de bunu şiddetle tavsiye ederim. Her gün 10 tane soru çözsek 300 günde 3000 soru yapar. Ben bunun da yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi burada ne kullandım? Toplam 72 tane soru çözmüşüm ve 80 dakika harcamışım. Bunun için de linkini de koydum arkadaşlar. Bir tane paragraf soru bankası var ilgili klasörde. Şimdi bakın burada konu konu gidiyor. En sonunda 25 tane deneme sınavı var. Gayet güzel. Bu soru bankasında en başından başladım ve 72 tane soru çözdüm. Türkçeden sonra fen çalışmak istedim. Burada fiziğe daha yakınım, biyolojiye çok uzağım, kimyada da ortayım. Dolayısıyla kimyayı seçeyim dedim. Ve MEB'in özet anlatımlarıyla bunları okuyarak başladım. Toplamda 56 sayfa. 9 ve 10. sınıf TYT konuları. Hatta özetinde özeti oldu gibi oldu. Bakın sarıyla kritik yerleri, kendime göre kritik yerlerini işaretledim. Siz de buna bakarsanız çok çok faydalı olup çok kısa sürede bu işi halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle gidiyor. 56 sayfa ama korkutmasın. Normalde ben bunu ne kadar da bitirmişim? Bakın 200 dakikada bitirmişim. Şimdi çalışmalarda kaynak seçimine çok fazla anlam yükleniyor. Bence kaynaktan ziyade çalışma yöntemi çok çok daha önemlidir. Sayısal derslerde yazarak çalışmak önemli. Ama bu gidip de defteri açıp da moda mod hadi yaz Allah yaz, yaz Allah yaz demek değil. Neydi çalışma prensiplerimiz? İstikrarlı, etkili ve verimli çalışacaktık. Dolayısıyla etkili ve verimli kısmında sürekli bir deftere her şeyi yazmak büyük zaman kaybı. O yüzden bence ya konu anlatımlı kitapları üzerinde ya da böyle mesela bu notu kullanabiliriz kimya için. 56 sayfa. Şimdi ne yapacağız burada mantıklı olan? Buradan soruları çözdükçe kritik yerlere kendimiz notlar ilave edeceğiz. Yani bu bizim master ana dokümanımız olacak. Kimya TYT ile ilgili herhangi bir şey olduğunda başvuracağımız ilk kaynak olacak. Ne kadar kısa, ne kadar özet, ne kadar en kritik yerler olursa o kadar iyi. Bir süre sonra mesela 3 ay sonra hiçbir şeye bakmayacak hale gelip sadece buna bakarak benim hatırlamaları gerekli yerlerde gerekli bilgileri almamı sağlayacaktır.
TYT Kimya özet konu anlatımlarını okuyup çalıştıktan sonra benim niyetim başka bir derse geçmekti. Sonra birden bir AYT'ye bakayım dedim acık ucundan kimyadan. Sonra bir ilgimi çekti derken bunları da birleştirdim yine AYT konu özetlerini. O da 57 sayfaymış. Bunun da hepsini okudum ama nereye kadar? Son konu olan organik kimyaya kadar. Çünkü organik kimya biraz farklı bir konu. Diğerleriyle mantığı biraz farklı ve biraz ezber istiyor. O yüzden onu en sona bıraktım. Orayı hiç ellemedim. Bu notlar da yine işinizin çok çok büyük bir kısmını görecektir. En kritik yerleri zaten Milli Eğitim koymuş özet olarak. TYT ve AYT'nin kimya özet konu anlatımlarını bitirdikten sonra dedim ki biraz da soru göreyim. Oradan çözümlü soru bankası, Milli Eğitim'in çözümlü soru bankalarına geldim arkadaşlar. TYT ve AYT için. Bu arada bana göre en hızlı konu çalışma yöntemi çözümlü soruları okumak. Bu şekilde çok hızlı ilerlendiğini düşünüyorum. Öğrenciliğimde ben bunu çok kullanırdım. Özellikle sözel derslerde. Ama kimya ve fiziğin de o biraz sözel kısmında çok çok işe yarıyor. Sayısal kısmında da yine aslında işe yarıyor. Ben de böylelikle bitirdim aslında. Bu kitapların çözümünde küçük hatalar olsa da bence çok iyi. Bana aşırı faydası oldu ve şiddetle tavsiye ediyorum. Bunlara mutlaka bakın. Bazı sorular biraz ağır geldi, özellikle işlemleri. Sonrasında birazdan değineceğim. Sonrasında tüm çıkmış AYT ve TYT kimya sorularına baktım. Orada bu kadar işlemli detay sorular yok. Ama bunları yaptıktan sonra oradaki sorular haydi haydi yapılır. O anlamda da değerlendirilebilir. Toplamda burada 90 tane, aşağı yukarı 90 tane TYT'den, 250 tane de AYT'den çözümlü soru okumuşum. Hiç arkadaşlar elime kalem falan almadım. Ekrandan tak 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 hızlıca bunları okudum. Gerçekten konu anlatımından sonra, konu anlatımını okuduktan sonra bu soruların çözümünü görmek bende inanılmaz bir fayda yarattı. Lütfen deneyin, siz de göreceksiniz ve çok kısa sürede aşağı yukarı 20 saatte TYT ile AYT'nin ben %90'ını, %95'ini hallettim arkadaşlar. Bu bahsettiklerimi çalıştıktan sonra benim hedefim olan haftalık 20 saati tamamlamak için aşağı yukarı 3 saat zamanım kaldı. Burada dedim ki hadi bari başka derse girmeyeyim, kimyayı tamamlamış olayım. Son 7 yılın TYT ve AYT kimya sorularını çözdüm. TYT kimyadan ortalama 5,5 net. AYT kimyadan da 8,5 net. Tabi burada organik kimya konusu yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi TYT ve AYT kimyanın tamamını, organik kimya hariç, sadece özet konu anlatımları ve çözümlü sorularla 20 saatte bitirdim. Ortalama %80, %90 oranında da TYT ve AYT'de çıkmış soruları 7 yılın tüm sorularını çözdüm, yapabildim. Yani demek istediğim şu, 20 saatte ana derslerden biri kimyanın hem TYT'si hem AYT'si bitebiliyorsa bu işi bence kafanızda çok büyütmemeniz gerekiyor. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Kendinize güvenin. Biraz da olsa faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Açıklamalar kısmına burada bahsettiğim, kendi kullandığım tüm kaynakları koyuyorum. Oradan alabilirsiniz. Bu hafta için söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Size de başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.